Herkese merhabalar. Bugün bebeklerimizin yoğurt öğününü nasıl zengin hale getirebiliriz, nasıl farklılaştırabiliriz onu konuşacağız. Onunla ilgili bir tarif yapacağız. İrmikli yoğurt tarifini uygulayacağım. Benim büyük oğlumun da çok sevdiği bir tarif. Proteinimiz var yoğurt. Bir de buna karbonhidrat eklediğimiz zaman dolu dolu bir öğün olacak. Dilerseniz malzemelere geçelim. bir yemek kaşığı Aşçı Anne bebek irmiği, üç yemek kaşığı ev yapımı yoğurt, bir su bardağı su irmiği pişirmek için. Toz nanemiz var veya tarçın kullanacağız, toz tarçın. Şimdi Aşçı Anne bebek irmiğinden bahsetmek istiyorum. Protein değeri en yüksek olan irmiği en ince şekilde öğütüyoruz. Bebeklerimizin kolay yemesi için ve sizlere gönderiyoruz. Bütün e, çorbalarına kıvam vermek için bütün muhallebilerinde muhallebi bazı olarak kullanabilirsiniz. İrmik o nedenle bebek beslenmesinde yeri olması gereken bir üründür. Tarçınımız da bizim Seylan toz tarçındır. Çin tarçını bebeklerde kullanmıyoruz. İçeriğinde tarçının kaynağı yazmıyorsa onu da kullanmıyoruz. Seylan olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi tarife geçelim. İrmiğimizi tencereye alarak başlıyoruz. Bir yemek kaşığı irmik, bir su bardağı su. Tenceremin altını açıyorum. En kısa ayarlıyorum. Miktarlarımız düşük olduğu için çok kısa sürede pişecek. O nedenle kısıkta yapıyoruz pişirmelerimizi. Evet, irmiğimizi üç beş dakika kadar kısık ateşte karıştırarak pişirdik. Altını kapatıyoruz. Karıştırma kabımıza pişmiş olan irmiğimizi alıyoruz. Böyle muhallebi bazlarımızın birazcık akışkan olması gerekiyor. Çünkü kaba alır almaz katı bir kıvam alacaklar ve bebeklerimiz yemekte zorlanabilirler. Ee, irmiğimizin üzerine üç yemek kaşığı ev yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından bir baharat seçimi yapacağız. Ben tabii ki en sevdiğim baharat tarçını kullanacağım. Yani göz kararı ve çok az olacak şekilde tarçınımızı ilave ettik. Şimdi karıştırıyoruz. Ve irmikli yoğurdumuz sunuma hazır. Tüm minik gurmelerimize afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.